İlk hadiseler hep Sarayburnu civarında. Sanki sahilden gelirler. Sonra yavaş yavaş Dersaadet'e yayılmış. En son daha bu sabah bir vaka Horhor'da, diğeri de Sembelitas civarında vuku bulmuş. O civara inip önceden baktım günler evveli. Dehlizleri kurzaladım ama bir şey bulamadım. Sonra sağa sola haber bıraktım kim ne görür ne duyar diye. Öyle pek bir bildiğim yok şimdilik. İlla bir nedeni vardır. Belki bir yatır rahatsız edilmiştir yahut birisi büyü yapmıştır. Benim bulduğum Savanaga bu canavarlar burada görülürler ama sonra burada olmazlar. Ya gayb alemine giderler yahut saklanacak emin bir yerleri vardır. Ahaliye sordum falan dedin. Ahali aklını kaçırmış, sehirden firar edenler var, kıyamet falan derler ama bana kalır ise o kadar ciddi değil mevzu, hurafedir. Bunca sene sihirbazlık yaptın, kalkmış gulyabanilere hurafe diyorsun. Oh ivre sadece derim ki kıyamet alameti olsa tüm cihanda görülür. Niye tek Konstantiniye'de görünsün? Ahalinin aksinde daha başka hurafeler de var, bir duysanız. Allah Allah, ne derlermiş? Kimi der ki Allah affetsin Hürrem Zazisi güya büyü yapmış ölmeden evvel sehrin üstüne. Hasbinallah. Hangi Hürrem? Cennet mekan Hürrem Sultanımız mı? Ah pasam o, Kalazi İbrahim'in karısı benli Hürrem olacak değil ha. Güya Hürrem Sultanımız ölmeden evvel sehrin başına büyü yaptırmış. Allah akıl fikir versin.